Herkese günaydın, kanala hoş geldiniz. Ben Yağız. Bugün yine bir vlogdayım. Bugün pazartesi, okula gitmedim. Vize haftasından sonraki haftadayız. Millet memlekette, ben memlekete gidemedim. Yani gitmedim, çok uzak kalıyor benim memleket. Kaldım ben de yurtta. Onun yerine okula gitmeyeceğim işte. Şimdi bugün bir gün boyunca yurtta kalacağız galiba. Yani tüm gün buradayım gibi duruyor. Öncesinde bir aşağı ineceğim şimdi. Bir bakmam gereken bir şey var. E, çamaşır randevusuna bakmam gerekiyor. Çünkü çamaşır yıkamam gerekiyor. Benim okula giderken giyme kıyafetim kalmadı. Yani memlekete gitmeyince böyle oluyor mecbur. Çok mu karanlık? Çok karanlık. Şimdi de çok aydınlığım. Neyse, ben bir aşağıya ineyim bakayım ona. Varsa çamaşır yıkamaya gideceğiz. Yoksa da birazcık takılacağız, sonrasında dışarıya çıkacağız falan. Çamaşır randevusu bakmaya gittim. Yok. Yani randevu kağıdını koymamışlar. Ortada kağıt mağıt olmayınca randevu da alamıyorsun. Ben de birazcık dışarı çıktım. Ama niye dışarı çıktım bilmiyorum. Şöyle göstereyim, hava aşırı sisli yine. Burası öyle bir yer. Çok sis oluyor. Mecbur geri odaya çıkacağım. Yapacak başka bir şeyim yok çünkü. Okula da gitmedik. İnşallah bugün de randevu bulurum. Şimdi geldim geri odaya çünkü aşağıda ben randevu bulamadım. Randevu yok aşağıda. Kağıt yok. Bir yarım saate tekrar ineceğim, bakacağım. Kağıt varsa alacağım. Yoksa da gruba yazacağım. Belki birisi şey yapar. Salmak ister sırasını. Sizi şöyle şuraya bir koyayım. Bir saç tarayayım ben de o ara. Şimdi bugün vizeler bitti. Yani vizeler cuma günü bitti. Bugün pazartesi. Herkes memleketinde. Ben gitmedim memleketime. Çünkü benim memleket uzak kalıyor. Ben yirmi altı saat yol gidemem. Yani memleketim uzak kalmıyor aslında. Orada on üç saat ama ailem yirmi altı saat uzakta. Gidemem oralara. Kim uğraşacak o saatlerde? yirmi altı saat yol yolcular. Ben de dedim kalayım bari. Sonra ben diyete başladım. <laughs> Yemekhaneye gidemeyeceğim. Çünkü benim düzenli bir spor hayatım vardı bir zamanlar. Ama üniversite onu çok bozuyor. Gerçekten bozuyormuş. Diyorlardı, inanmıyorum. Bozuldu. O yüzden tekrar diyete başlamalık şeyler aldım. Onlardan yapıp yiyeceğiz. Bir de, e, spor salonuna gideceğim. Gün içerisinde kayıt olmaya. Son paramı da oraya vereceğim. Sonrasında bir ay parasızım. Burs çıkmadı maalesef. Ben şanssızım o konularda. Kredi çıktı. Kredi aldık da. Onun da geri ödemesi var be. O da gerçi daha yatmadı. Birkaç gün sonra yatar. Ama yani ne kadar ilerler harcarım bilmiyorum. Birazcık para savuran bir insanım. Şimdi o zaman kahvaltı yapmaya geçelim. Ya da saatim yok. Saat takılı değil. Saat sekiz buçuk falan şu an. Bir yarım saat sonra mı yapsam kahvaltıyı? Çok mu erken oldu şu an ya? Ben de bilmiyorum. Ben böyle kararsız bir insanım. Böyle ikilemler arasında gidip gelirim sürekli.
Bu arada yani arkadaşlarım burada mı değil mi bilmiyorum. Okula gitmiş olabilir onlar. Bazısı memlekette, bazısı burada. E, sakal tıraşı olmaya gidecektim de. Yani spor salonuna gidecek para. Para oraya gidince ne yapacağım bilmiyorum yani. Sakal tıraşı işi yatacak gibi duruyor. Ama bir yerden tekrar para bulabilirsem gidebilirim oraya. Şu saçları da birazcık kessem mi ya? Yani tekrar uzatıyorum aslında, benim saçlarım bu kadar uzun değil. Daha uzun olduğu dönem vardı tabii ama bu kadar uzun değil yani. Instagram'a gelirseniz Instagram'da var o hallerimde. Yani saçım bu kadar uzun olmadığı hali var. Kısa olan hal yıllar önceydi be. Liseye gidiyorduk, ben yaşlıyım maalesef. Şimdi o zaman ben birazcık bilgisayara geçeyim. Birazcık takılmaca yapalım. Sonrasında kahvaltı hazırlayalım. Sonrasında tekrar aşağı inip kağıt bakalım. Kağıt yoksa gruba soralım diyelim böyle böyle. Belki birisi bize verir sırasında gideriz çamaşır yıkarız. Çünkü hiçbir şeyim kalmadı yani gerçekten dışarı çıkarken giyme eşofman kalmadı bende. Şimdi bilgisayar açtım. Benim internet kotam yok. Yani G S B Wi-Fi'ye bağlanıyoruz. G S B Wi-Fi ekranı böyle bir yer. Ve şurada kota bilgileri var. Tamam mı? otuz iki gigabayt kotanız oluyor. Benim o kotam yok. Yani şöyle basınca kotanız dolmuştur diyor. Ben YouTube'a da giremiyorum. Oyun da oynayamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Çok kötü bir şey bu. Şimdi şöyle buzdolabım bu şekilde. Şu zaten önceki videodan ton balığı. Ee, o videoyu izlemek için yukarıdan basabilirsiniz. Güzel video. Zehirlendik falan. İzleyebilirsiniz yani. Yani süt alacağım. Ondan sonra yulafım var. Bir de yulaf yiyeceğim. Kahvaltım bu olacak muhtemelen benim. Hemen ben o kahvaltı hazırlamaya geçeyim o zaman. Şöyle bir kap var. Benim paraya kıyıp kap almam lazım. Yulafım var bir tane de. Şimdi bu yulafı yiyeceğiz. Ondan sonra akşama kadar bir şey yemeyeceğiz. Maalesef böyle gidiyor bu iş. Ama benim paraya kıyıp gerçekten bir kap almam lazım. Bu nedir ya? Şuna bir bak, küçücük. Neyse. Şimdi sütü doldurduktan sonra mı yulaf atmalı yoksa yulaf attıktan sonra mı süt doldurmalı? Benim için yulaf attıktan sonra süt doldurmalı. Yani o yüzden şöyle bir kaşık, şöyle iki, üç kaşık atacağım. Zaten kaşığım büyük. Şöyle üç. Memlekette daha az yiyordum bu arada bunları. Gerçekten çay kaşığıyla dolduruyordum orada. Ama burası memleket değil. Burada bir şekilde hayatta kalman gerekiyor. Burada daha stresliyim galiba, bilmiyorum. Okula falan gidiyorum. Sonra süt açmaya çalışacağız. Şu sütü açalım. Bu sütü de cama aldık zaten. Sanki çok zenginmişiz gibi. Gerçi ucuza geldi. Ama dün ayran aldım ben. Ananı sikeyim, her yer süt aldı. Neyse, buraları temizleyeceğim. <laughs> Daha buraları temizleyeceğiz. Şöyle sütü doldurayım.
Tamam, yeterli galiba. Hatta çok bile koymuş olabilirim. Süt bitti. Beni üç gün daha götürür mü? En fazla iki gün götürür gibi duruyor ya. iki gün sonra yeniden süt alacağım. Bu arada sütler ne zaman bozuluyor hiçbir fikrim yok, bir bilgim yok. Zehirlenme şansım var yine. Bir kez daha zehirlenebilirim. Şimdi ben oturayım kahvaltımı yapayım. Şöyle kahvaltı yaparken videoyu keseyim. Yani yemek yerken görmeyin daha, ne yapalım. Ki sanki hiç görmediniz ama gördünüz olsun. Şunu yerken görmeyin. Çok acınası duruyor bence. Neyse ben tekrardan geleceğim. E, çamaşırhane randevusu hala bulamadım. Kimse bana cevap vermiyor bu arada. Yani saat sekiz elli altı. dokuz buçuğa kadar beklerim. Bulamazsam ben okula giderim. Ya da dışarı çıkarım, bilmiyorum. Okula gitmek istemiyorum çünkü ya. Neyse görüşürüz sonra. Şimdi aşağı ineceğim. Tekrardan bir bakacağım çamaşırhane randevusu için. Çünkü çamaşırhane randevusu almam gerekiyor. Benim poşetim var hazır. Bekliyorum, çamaşır yıkamam <laughs> gerekiyor. Yani şöyle diyeyim. Üstüm başım her şeyim çamur. Tamam mı? Bunlar da yıkanacak. Bunları da yıkamam gerekiyor daha benim. Bir hemen aşağı gideyim, bir bakayım geleyim. Orayı gösteririm zaten size. Yani çamaşırhaneye gitmem lazım. Çamaşır yıkamam lazım. Dışarı çıkmaya kıyafet bulamıyorsun. Yani öyle bir durumun içerisindeyim ben şu an. Şöyle arkada dağınık bir odamız var. Ama o da arkadaşlarım olmadığı için rahatım yani, rahat konuşabiliyorum. Bu videoyu izlemezler umarım. Çamaşırhane kağıdı buldum. Koymuşlar yarın için. Şimdi randevu alacağım. Randevuyu aldım. Şimdi oraya çıkacağım. Şimdi çamaşırhane randevusunu aldım. Böyle uzun uzun bekledim. Uzun uzun baktım. Ders programına bakıyorum, saatlere bakıyorum. Hiçbiri uymuyor. Saat sabah sekiz buçuğa aldım. Yani dersim dokuz buçukta. Sabah sekiz buçukta vermem gerekiyor. Birazcık daha erken, daha erken gitmeyi denerim. Ki belki daha erken koyarım da daha erken çıkarırım falan. Yoksa ilk derse giremeyeceğim, ilk dersi kaçıracağım. İlk derse gitmeyip ikincisine gideceğim falan. Öyle olaylar olacak maalesef. Yani elden bir şey gelmez. Bugün takaslayan varsa ya da sırası alacak olan varsa ben bugününküne gideceğim. Yine ayna karşısındayız. Can sıkıntısından okula gideceğim. Yani o kadar yapacak bir şey yok ki can sıkıntısından okula gidiyoruz şu anda. İnternet olmayınca böyle oluyor. E şu anda da bilmiyorum. Yani okula durmam muhtemelen çok. Sonrasında çıkarım. Öğle arasından sonrasında gitmem daha. Muhtemelen öyle gözüküyor. Ama boşu boşuna şimdi yol parası verebilirim be.
Bilmiyorum, tuhaf şeyler. Ama gerçekten can sıkıcı bir durum bu. Hiç can sıkıntısından bir şey yapamıyorsun. Çünkü internet kullanamıyorum, kota yok. Sonra olduğum yerde telefonlarımız çekmiyor. Burada dağ başı. Ben ikinci kattayım, hiç çekmiyor. Yani dokuzuncu katta arkadaşlarım var, onlarınki çekiyor. Saçları bu arada öyle aman aman taramaya gerek yok. Yalandan tarasam yeter. Okula gidiyoruz, başka yere gitmiyoruz be oğlum. Şimdi şu hal iyi bence. Biraz şuraya şey yapayım. Tamam, şimdi bu arada sakalları gerçekten kestirmen gerekiyor. Benim sakallarımdan ama sadece bu kısım olur. Buralar olmaz. Uzamış. Kestirmek gerekiyor yani. üç haftadır falan sakal tıraşı olmuyorum. Saçlarım şu an uzatmada ama anlık bir kararla onları da kestirebilirim. Şimdi hemen çantayı alayım. Aşağı ineyim. Okula geçeyim. Okulda tekrar kayda girelim muhtemelen ama ne kadar kayıt alabilirim hiçbir fikrim yok. Zaten sonrasında bir yere gidersek onlar kayıtlı olur. Çıktım, okula gideceğim. Hava aşırı sisli, böyle çok gözükmüyor sizde ama bende aşırı sis var. Ben şuraları göremiyorum mesela, kamerada gözüken yerleri göremiyorum. Bir tane otobüs var, kaç olduğunu bilmiyorum. Görmüyorum da. Neyse ben kapatayım, otobüsteyken açayım. Benim otobüsmüş, yetiştim koştum. Okula geldim. Şimdi derslere gidiyorum. Çanta getirmedim. Zaten ders olmaz diye düşünüyorum. Ama sanki tatil günüymüş de gelmişim gibi hissettiriyor. Fakat tatil günü değil. Yani okulda ders var. Öğrenciler de var. Ama ne bileyim bir garip geliyor, bir garip hissettiriyor şu anda. Saat on otuz dokuz. Benim dersim kaçta bilmiyorum. Muhtemelen şu an ders vardır. Bir gideyim bakalım, yetişeceğiz herhalde. Bu arada otobüse koşa koşa gitmeye çalıştım. on dakikası varmış daha. Neyse olur öyle. Şimdi şu derslere gideyim. Öğleden sonra derse girer miyim bilmiyorum. Ee, yokuş çıkıyorum, nefes alamıyorum. O yüzden buraya bir durdurayım. Geldim, kimse derse gelmemiş. Boşa geldim. Yani tek üç kişiyiz. Kimse gelmemiş. Ama buradalar. Yani herkes memlekete gitmiş. Yani nasıl diyeyim? Şöyle görüyor musun? Bir onlar var, başka kimse yok sınıfta. Bir de ben varım. Bir de hoca var. Ders işlenmiyordu. Ben de çıktım dersten, ne yapacağım daha sonuna kadar oturup ne yapacağım beşe kadar. Çıktım yani, okula da boşa geldim. Boş yere yol parası harcadım. Şimdi A V M'ye gideceğim. A V M etrafında dolaşacağım. E, spor salonuna gitmeyi deneyeceğim. Spor salonu bulabilirsem bir görüşmeye gideceğim. Kayıt yaptıracağım duruma göre. E, saçlarım ne kadar kötü ya. Neyse, yapacak bir şey yok.
Ben A V M'ye gidiyorum. Görüşürüz. Şimdi otogara gideceğim. Dediğim gibi o otobüslere bir binmeye çalışayım. A V M'ye mi gitsem, spor salonuna mı gitsem hiçbir fikrim yok. Arkadaşım da yok şu an yanımda gelebilecek. Tek başıma takılıyorum yani bugün. Birazcık kötü benim açımdan. Getirmeye çalışacağım yanımda onları da. Şimdi otogara yürüyecektim ama otogarda böyle bir şey var. Yani oradan yürüyemem. Her yerim inşaat, etrafım sarılı. Şu otobüsler otogara kadar şey yapıyor. Buradaki otobüsler okul çıkışında alıyor, ücretsiz şekilde otogara kadar götürüyor. Çünkü son duraklar otogar. Ama ben o otobüsü kaçırdım maalesef. Ee, şimdi tekrardan oraya döneceğim. O durağa geri gideceğim. Geldiğim yolları geri döneceğim böyle. Yani çevremiz böyle bir yer. Otogardayım. Şöyle otogar böyle. Edirne otogarı kötü bir yer. Ee, bazı görüşmeler yaptım. Bazı yolculuklar olacak. Gelecek videolarda göreceksiniz onları da. Şimdi arkadaşımı bekliyorum. O derse girecekmiş. Ama bekliyoruz yani böyle. Derse girmeden önce birazcık burada takılacağız. Sonrasında ben geçeceğim falan. Saçlarım şu an hoşuma gitti. Şimdi internet kafeye gidiyoruz. Otogardan çıktık. Arkadaş geldi, internet kafeye gidiyoruz. Tanıyorsunuz zaten. LOL atacağız ya. Derse girmiyor, LOL oynamaya.
LoL'de, LoL'de bunun killerini çalmaya gidiyorum.
West hesap mı açacağız?
Var mı hesabı?
Yok, sıfırdan açmamız lazım.
Ya uğraşamam o kadar. Normal maç gireriz.
Tamam, LoL'de West kasacakmışız bir ara. İnternet kafedeyiz. Ee, LOL gireceğiz. Şimdi West hesabı açıyorum. West'te oynayacağım. Yani West hesabım yoktu benim daha öncesinde. Şimdi açıyoruz, yeni açıyoruz. West kasacağım bundan sonra. Yani kasacakmışız öyle dendi. Bakalım West nasılmış, dedikleri gibi var mıymış? İki saat geçti. İki saattir internet kafedeyiz. Şimdi çıkıyoruz. Ben bir spor salonuna bakmak istiyorum da bakacağım mı, bakamaz mıyım? Bakacağız, göreceğiz artık onu. Uzak biraz. Şimdi spor salonuna doğru gidiyorum. yirmi dakikalık yolum var yürüyeceğim. Önüm yokuş. Yokuş çıkacağım maalesef. E, yoldayım. Çok araba sesi geliyordur şu an. O yüzden burada kapatayım, spor salonunda açarım. Şimdi yollardayım hala. Edirne'de hiç gelmediğim yerlere geldim. Spor salonu burada yakınlarda. Otobüs durağını buldum. Yurdumdan geçen otobüs varmış şansımıza. Ha, benim saçlarım niye bu kadar kötü şu an? Bu saçları kestirsem mi acaba ya? Neyse ben spor salonuna doğru devam edeyim. Bir orada video çekmeyi denerim de zor. Ama bakarız, deneriz ya. Zengin görünümlü bir mahalleye geldim. Spor salonu burada bir yerdeymiş. Önümde geldi spor salonu. Şöyle göstereyim. Ya da göstermeyeyim, ismi gözüküyor. Ee, şey, çamaşırhane randevum hala yok. Hala yarında kaldı o. Çamaşırhane bomboş falan demişler grupta. Ama randevu olmadığı için ben gidemiyorum maalesef. Orası oradan kaynadı. Çamaşırhane sıkıntısı böyle bir sıkıntı.
Yarın sabah okula gitmeyeceğim. Galiba yarın da okula gitmeyeceğim. Çünkü öğrenci gelmiyor. Neyse ben şuraya gideyim, kayıt yaptırayım. Bu mahalle güzel bir yerdeymiş. Bura güzelmiş. <laughs> Bura aklımıza yattı. Şimdi spor salonuna gittim. Sordum, soruşturdum. Bir içini turlattılar. Öyle büyük bir yer değil, küçük bir yer. Ama tatlı, güzel mekan. Ankara'daki kadar büyük değil. Benim Ankara'dakine gittiğim kadar büyük değil. Ama fiyat da ona göre uygun. Tabii doğal olarak. Yani galiba yazılacağım. Şu an yazılamadım. <laughs> Param yetmedi. Yurda döndüm. Yemek yedim. Akşam yemeği. Tavuk falan vardı. Fena değildi. Şimdi odaya çıkacağım. Ama çıkmadan önce videoyu burada sonlandıracağım. Çünkü odada daha yapacak bir şeyim yok. Bilgisayar da oynayamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Boş boş oturacağım odada. O yüzden bir videonun daha sonuna geleyim. Abone olun. Beğenin. Ondan sonra Instagram falan gelebilirsiniz. Şuralara gelebilirsiniz. Ee, daha iyi videolar çekmeye çalışacağım. Söz. Bu vloglar çok saçma oluyor, kötü oluyor biliyorum ama benim günlük hayatım böyle, ne yapalım. Eğlence içeriği için yukarıdaki videoya gidebilirsiniz. Orası eğlence içeriği. Ama eğlence şu an başka yok. Ama yapacağım. Aklımda, herkese görüşürüz.